Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz, özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemleri biliyoruz. Neydi totemler? Aklınızdaki kişinin baş harfi ya da videoya denk geldiğiniz saat. Bakın şöyle yapacağız. Aklımızdaki kişinin, değil mi? Herkes saatine baksın lütfen. Tam bu saat, tam bu saniye, tam bu salisede sizinle ilgili hislerini okuyacağız arkadaşlar. Kolektif bir okumadır ama çoğunuza uyumlanacak biliyorsunuz. Fakat söylediğim gibi kolektif okuma çoğunluğun enerjisini okur. O nedenle aslında ilişkinizle alakalı bir danışmanlık alın diyorum arkadaşlar. Almak isterseniz de shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Evet arkadaşlar, şimdi aklımızdaki kişinin önce bir hayatında ne oluyor diye bakacağız. O önemli. Görüyorsunuz, gördükleriniz doğru mu? Nermin Hanım o çok keyifli, sosyal medyadan görüyorum, arkadaşları söylüyor. Hayır. Biz bakacağız arkadaşlar aslında neler yaşıyor gündeminde. Daha sonra da hislerini okuyacağız. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Hangi durumlar içerisinde kişi? Evet, gizemli durumlar, sırlar var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bazı sırları var. Diyor ki evet benim sırrım aslında biri var. Ona karşı aşkımın karşılıklı olduğunu biliyorum ama bu bende sır benimle gidecek dedi. Yani birinin bana karşı sadece bir enerjisi, bir sevgisi, bir ilgisi var demiyor. Benim de ona aslında karşılıklı bir duygum var ama o bunu bilmiyor dedi arkadaşlar. Şu an küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz, fikirsel ayrılık olarak alacaksınız. Evet şu an bu durumdan bahsediyor. Ayrı düştük, evet. Galiba ben bazı şeyleri ifade etmedim ona. Gizemli bıraktım, bu kısmı kapalı bıraktım. Bundan dolayı olmuş olabilir dedi. Ayrıyız diyor arkadaşlar. Düşüncesel ayrılık da olabilir. Herkes alsın bunu. Çünkü diyor ki bazı şeyler sürekli sarıp sarıp başa dönüyor dedi. Evet, bir türlü bunu değiştiremiyoruz diyor. O benden duygularımı dile getireyim istiyor ama ben onları bende saklıyorum, içimde tutuyorum dedi arkadaşlar. Hadi bakalım şu an için bir şey fark ettim ki diyor. Bakın kaostan kaçmak yerine yönetmeyi denemeliydim. Yani her anlamda bazı şeylerle ilgili arkadaşlar diyor ki evet ben kaçmayı seçiyorum, söylememeyi seçiyorum, gitmeyi seçiyorum ya da yalan söylemeyi seçiyorum gibi ama kaosu yönetmem lazım dedi. Bu durumda kendi yetersizliğimi çok daha iyi anlayabiliyorum diyen birinden bahsediyoruz arkadaşlar şu an gündeminde ve devam edeceğiz gündemine. Evet, mücadele etmem lazım diyor. Evet, benim karakterim bu, yapım bu. Söyleyemiyorum ya da söylemiyorum. Bu konuyla alakalı kendimi savunacağım dedi.
Aşk karşılıklı demiştik. Son bitiş acaba diyor. Şu an itibariyle şu yaşattıklarımdan sonra acaba bitti mi dedi. Çok duygusal olarak içinde şu an. Bu ara kolektifteki aklınızdaki kişiler çok duygusal değişime uğramışlar arkadaşlar. Ve şu an ayrı düştüğümüz için diyor veya sıkıntılı bir durum yaşadığımız için sorumluluğum arttı aslında. Yani bu durumu dile getirmekle ilgili daha çok omuzumda yük oldu dedi. Çok çabalamam lazım, farkındayım çünkü her şey yine aynı döngüde sarıp sarıp başa gelmemesi için bir mücadele etmem lazım, sıkı çalışmam lazım dedi bize. Ve kaostan kaçmak yerine yönet demişti değil mi? Dedi ki tutkularımın peşinden gitmeliyim. Kaçmak değil gitmek. Yani onunla beraber. Hadi bakalım, ümit ederim sizsinizdir. Arkadaşlar bu kadar senkronize kartlar gelmez. Enerjinize sağlık. Bakın şimdi kaostan kaçmak demişti. Tutkularımın peşinden gitmeliyim. Yani kaçmak yerine tutkumu seçmeliyim diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar bize. Evet, devam edeceğiz. Ne soracaktık ona? Peki size karşı ne hissediyor diyeceğiz arkadaşlar. Sonra ne anlayacağız? Bakalım gündemindeki enerji siz misiniz? Haydi bakalım, tam bugün, tam bu saat, tam bu salise, tam bu saniye. Herkes saatine baksın ve yazsın arkadaşlar. Onun için bir şans olduğunuzu düşünüyor. Yapın totemleri, hisleri böyle. Senden şans isteyeceğim çünkü benim hayatımda zaten bir şanssın aslında, bana denk geldi dedi. Yeniden sıcacık enerjilerde, çocuk enerjisi gibi çok güzel bir başlangıçtan bahsediyor. Benim yolumu aydınlatıyorsun sen, bu nedenle senden şans isteyeceğim dedi arkadaşlar. Özellikle bakın fikir çatışmaları yaşadığından bahsediyor. Buradan ayrı düştünüz ya, bayağı bir çatışmalı bir ayrılık diyor. Yani böyle bir kızgın enerjiler oldu aramızda ve ben burayı düzeltmek istiyorum aslında fikirsel olarak. Ve bunun da yolu hem sıkı çalışmam lazım hem ona somut bir şey sunmam lazım. Elle tutulur gözle görülür diyor arkadaşlar hislerinde şu an. Evet, neydi bu? Size yaptığı haksızlığı telafi etmesi gerekliliğini fark ediyor. Arkadaşlar hislerinde o kadar net ki sizinle çatıştığı için, yani fikirsel ayrılıklar, anlaşamadığınız durumlar, bu konuları toparlamak için somut adım atmam gerekiyor. Çünkü madem ben senden bir şans isteyeceğim tekrar bazı şeyler için, önce sana yaptığım haksızlığı bir gidermem lazım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve devam edeceğiz sizinle ilgili hislerine. Haksızlık yaptım. Evet, bu kadar net bir açılım. Neydi? Tabii ki gündemindeki sizsiniz. Ne demişti bize gündeminde arkadaşlar? Bakın sırlar var. Yani bu aşk aslında onun bana duyduğu gibi karşılıklı diyordu değil mi? Dikkat ederseniz. Sır. İşte bunu söylememesi, bazı şeyleri içinde tutması, bunları sana ifade edebilmem gerekiyor ki sen bu durumu, yaptığım haksızlıkları, sadece sen bu aşkı tek taraflı yaşamıyorsun. Ben bunu sana anlatabilmem için içimdeki bu gizemi sana söylemem lazım diyor arkadaşlar. Hadi devam edelim. Biraz da Şunu da söyleyeyim, kolektifin çoğunluğu böyle ama bir kısmı da arkadaşlar aklınızdaki kişi haksızlığa uğradığını düşünüyor. Ben bazı şeyleri ifade etmiyorsam vardır diyor. Ama dediğim gibi ifade etmekten yana da aslında şu an itibariyle bir şey olacak, bir şans, bir adım diyor aslında kalben bize hislerinde, iletişimde de. Her an bekleyin arkadaşlar, video denk gelen arkadaşlarım. Tabii kolektif bir okuma biliyorsunuz. Bakalım sizinki olacak mı, değil mi? Şans dedik, iletişim. Sizden şans isteyecek. Bakın bunu şu an hislerinde o kadar çok istiyor ki. Çünkü askıda kalan mevzuları çözmem lazım dedi. Yeniden başlayalım mı? Evet, askıda ya da sıkıntı yaşadık, fikir çatışması yaşadık ve orada bir ya hep ya hiç ben seninle iletişime geçeceğim. Bu askıda ortada kaldı bu olaylar, böyle olsun istemiyorum diyor. Ve bir şey yapalım çünkü şu an kendini duygu durumu olarak da iyi hissetmiyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sadece somut adım atmak konusunda bazı şeyleri bir korumaya altına almaya çalışıyor. Diyor ki ben sana somut adım atmak istiyorum ama bakın aslında sana karşı duygularım var. Bakın arkadaşlar, su grubu, duygu. Yani illa o grup olmasına gerek yok ama duyguları var. Ama bunu somut ifade etmekte zorlanan bir enerjiden bahsediyorduk. Gösterebilen, değil mi? Veya ona göre davranılabilen. Sadece sana yaptığım haksızlıkları gidereceğim. Güvende hissettireceğim sana kendini dedi. Yapın bakalım toteminize, enerjinize sağlık arkadaşlar. Müthişsiniz, müthişsiniz. Evet, burada gelinen nokta aklınızdaki kişinin yani hislerinde bu kadar doğru, bu kadar güzel anlatabilen kendinde bir enerji de değil mi? Kartlarda çok da nadir çıkıyor aslında bazı şeylerde ama burada çok net ifade ediyor aklınızdaki kişi kendini. Özellikle diyor ki ben fark ettim, iletişime geçmek istiyorum ama sana başka durumumu gösteriyorum. Gizemli tarafıma saklıyorum seninle olma arzularımı. Bir şey de ifade etmiyorum. O zaman baktım ki diyor ya senin istediğim gibi bir şey olmalı ya da seni bana benzetmeliyim. Onu da yapamayacağıma göre dedi. Ben kendimi değiştireceğim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi özellikle bunu da söyleyeyim. Son zamanlarda evet diyor ki askıda kaldı ya bu mevzular, çok üzüldüm, seni de üzdüğümü farkındayım. Olaylara başka açıdan baktım ve evet biraz ya hep ya hiçe kadar bir süreç daha vermem lazım. Çünkü yavaş ilerlemesi gerekiyor diyor aramızda bu çatışmalardan kaynaklı olarak ama bu bizim hayrımıza olacak dedi. Bunu halledeceğim ama bizim hayrımıza olacak, biraz yavaş olacak bu durum dedi. Özellikle ektiği tohumları hasadını alma zamanı diyor. Neymiş o ektiği tohumlar? Somut adım atmak, sıkı çalışma. Evet, şu an kafasında kurguluyor ya arkadaşlar bunları.
Onlara ekiyor şu an ve daha sonra da aslında biçeceğim onları dedi seninle alakalı konularda ve diyor ki evet sana haksızlık yaptım. Güvende hissettirmem lazım. Ben pişmanlığımdan ders aldım. Hadi bakalım yattık mı totemlere. Pişman mı Nermin Hanım? Pişman arkadaşlar diyelim kolektifte arkadaşlar. Burada kişinin aslında sizinle ilgili hisleri müthiş. Yani üzdüğün de farkına, kendi de üzüldüğünü söylüyor. Burada tabii esas önemli olan da şu an neyin tohumlarını ektiği, pişmanlığı arkadaşlar. Düzeltmekle ilgili, telafiyle ilgili şeyler düşünüyor kafasında. Hatta bunların arasında pişmanım deme kelimesi de olabilir. Her ne kadar böyle biraz sır içinde barındıran bir enerji olsa da kelimelerle söylemese de ifade anlayacaksınız arkadaşlar. Beden dilinden, konuşma tarzından anlayacaksınız aslında. Şu an diyor ki aşırı duygusalım diyor. Hislerinde çok fazla duygusallık barındırıyor şu an ve yenilenmeye ihtiyacım var. Çünkü son zamanlarda seni çok üzdüm. Evet gelmişti kartı. Ben de üzüldüm diyordu. Bunu yenilemem lazım. Hızlıca bir iletişim arzum var aslında diyor. Hızlıca bir şeyleri yapmam lazım. Çünkü aşk böyle görüyoruz değil mi? Aşk ateşi böyle başına vurmuş, hızlıca iletişim, onun haricinde arkadaşlar fırsat yaratma, bu konuları düşünüyor. Ama burada da yavaş ilerlemesi mi lazım? O kadar çok iletişime geçme, birliktelik, tensel arzu veya hayata ilişkinin devamı ile ilgili arzu diyelim. Ama biraz tutacak kendine arkadaşlar aklınızdaki kişi şu an huzursuzum. Çünkü yaptığım her şeyde yanlışlık var diyor. Onları ektim. Ben şimdi bu ektiğim tohumları başka bir şekilde ekeceğim. İyi ekmem lazım dedi. Yani ilişkiyi daha yenileyen, daha güzel şeyler ekmem lazım ki bunları biçeyim dedi. Bakın müthişsiniz, müthişsiniz, müthişsiniz. Pişmanlığından ders al, çözüm yolları. Aklınızdaki kişi çözüm yolu arıyor. Sizinle olmak konusunda hisleri, kalbi arkadaşlar sizinle ilgili ne hissediyor dedik. Huzursuzum diyor. Çözüm yolu arıyorum. Sana aşk ateşi böyle bir beslenmeye başlamış. Yenilenmek istiyorum. Şu an aşırı duygusalım dedi. Belki de aklınızdaki kişi bugüne kadar hiç olmadığı için duygusal arkadaşlar, olmadığı gibi birkaç videodur çıkıyor, dikkatimden kaçıyor sanmayın. Yani daha materyalist olan enerjiler, evrenin belli şeyleri vardır arkadaşlar. Yani öyle şeyler yapar ki evren şaşırır kalırsınız. O egolu insan, tabii kolektif olarak söylüyorum, birden daha duygusal, daha naif bir hale bürünmüş. Kolektifin çoğunda tabii ki, onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Ve devam edeceğiz aklınızdaki kişinin hislerine. Sadakat, doğruluk senin için çok önemli. Farkındayım bunu dedi. Bunun sözüyle gelecek arkadaşlar size. Yani yalan söylediyse gibi bu gizemli durumlar zaten bazı şeyleri sunmamıştı. Ama aradaki konular sadakatle ilgiliyse senin için çok önemli olduğunu biliyorum dedi. Ama inan dedi, onları sana anlatacağım. Tamam, kötü bir senaryo.
Yaşattıklarım ama onun içinde de bir masum tarafım var diyor. Yine kendini haklı gördüğü durumlar var. Şurada dikkat ederseniz bazen de kendi de haksızlığa uğradığını düşünen bir enerji de var demiştik. Özellikle şu anda çaresizlik içerisinde iletişime geçememenin, sizi arzulayıp bir şey yapamamanın verdiği sıkıntı var arkadaşlar onda dedik ve ardına da bakın nasıl tedirgin haller. Kartı dikkat ediyorsunuz değil mi? Yani diğer kartı görmeden okuyabiliyoruz. Bu sizin enerjiniz arkadaşlar. Benlik bir şey değil. Kartları siz çektiriyorsunuz, ben okuyorum ve yazıyı da size gösteriyorum. Huzursuzum dedi. Bakın endişeli ve tedirgin bir halim var. Evet, aslında iyi değilim diyor. Şu an iyi değilim. Bunu net olarak söyleyelim size. Ve ben seni arzuluyorum. İyi olmamamın sebebi de bu. Ve çözüm yolları arıyorum. Ama öyle şeyler yapmalıyım ki diyor. Yani demek ki bu acıyı ben çok şu durumu çekmeliydim mi diyor. Yani senin istediklerini yapabilmek için ya da ilişkide biz diyebilmek için, ilişkiyi oluşturabilmek için. Bunu çoğaltabiliriz. İlişkiden kaçmamak için, sorumluluğumu alabilmek için, üçüncü kişi varsa onu aradan çıkarabilmek için ya da üçüncü durumları ya da kişinin kendi kendine bile engel olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz. Her zaman söylerim. En büyük engel de kişinin kendisidir zaten. Kendini aşamıyorsa inanın diğer engeller daha çabuk açılıyor. Ve burada endişeli kişi huzursuz, evet, çözüm yolları arıyor dedik. Ama diyor ki öyle şeyler, bu acıyı yaşamam gerekiyordu ki ben bu kadar dedi çözüm yolu arayışına girebileyim diyor. Bakın kendi de aslında bu duygu durumunu şu ruh halinden biraz da beslendiğini de düşünüyor. Hiç daha sonra önce de böyle şeyler fark etmediğini kendinde söylüyor aslında arkadaşlar, hislerinde aklınızdaki kişi. Şuradan bakalım, devam edelim aklınızdaki kişinin hislerine. Melek kartı geldi, alalım mı? Yenilenme dedi. Bakın tesadüf gelen bir şey. Arkadaşlar meleklerden mesaj var, yenilenme. Gözden geçirilecek bu konular dedi. Ve gerçekler böyle elle tutulur, gözle görülür şeyler ortaya konulacak. Ve bu ilişki yeni bir yöne hareket edecek dedi. O zaman geldi dedi. Hadi bakalım, bu da toteminiz olsun sizin. Yazın saatlerinizi. Bu burada kalsın arkadaşlar. Meleklerden aniden gelen bir şey size diyelim. Enerjiniz müthiş, bir tanesiniz arkadaşlarım. Şimdi devam edelim sizinle ilgili zihninden. Diyor ki evet, biraz nefes al dedi. Sen nefes al, ben seni sıkıştırdım, farkındayım. Aslında şu an geride durmam sana çok daha iyi gelmeli. Çünkü seni sıktım, bunalttım, bazı şeyleri söylemedim, kaçtım, gittim gibi. Herkes durumuna göre alsın. Ama artık bakın rüzgar yön değiştirdi dedi.
Rüzgarın değişmesi. Evet, artık değişti. Mevcut yerden çıkacağım. Bu hareket size arkadaşlar. Bakın binmiş atına geliyor diyor. Rüzgarın yönü değişti dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi kalben geçirdirdiklerinde. Ve evet, bazı şeyleri artık kıracağım dedi. Yani ne olması gerekiyorsa, ne karar vermem gerekiyorsa. Bunda bir taraf kırılacak, bir taraf üzülecekse diyor. Ben bir şeylerden feragat etmem gerekecekse onu yapacağım dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi hislerinde. Bakalım şu an siz ne hissediyorsunuz? Haydi bakalım ne hissediyorsunuz? Kenara kadar gelmek, uçurumun eşiğine kadar geldim. O kadar mutsuzum ki artık ne yapacağımı bilmiyorum diyorsunuz. Şu an için karşı tarafı olan hislerinizle diyorsunuz ki aynı zamanda hep aynı durumu yaşatıyor bana. Döne döne aynı durumlar her seferinde bu. Ve bu durum beni sürekli mutsuz ediyor diyorsunuz arkadaşlar. Ama ben biliyorum ki, haydi bakalım, ben biliyorum ki kaderim olduğunu kendi de biliyor, farkında. Aslında karşılıklı enerjinizin birbirinizi beslediğinden bahsediyorsunuz arkadaşlar. Kaderimiz bir diyorsunuz. Gündeminde de dikkat ederseniz hadi bakalım ne demiştim? Gündemindeki sizsiniz. Bu aşk karşılıklı demiştim. Siz de diyorsunuz ki evet, bizim karşılaşmamız bir kaderdi. Ve her şey değişecek, mevcut durumdan çıkacak ben biliyorum. Çünkü biz karşılıklı olarak birbirimizi besliyoruz. Her ne kadar üzülsem de, bakın kenara kadar gelsem de bir uçurumun eşiğine kadar diyelim. Yani tabii ki şeylerde, konuşma tarzlarında, yani kenara kadar geldim ama hiç fark etmiyor diyor. Hep aynı döngüye geliyorum, kaderim olduğunu düşünüyorum dedi. Arkadaşlar aklınızdaki kişiyle alakalı sizin hisleriniz müthişti. Ne diyeyim arkadaşlar, çok güzel okuttunuz kartları diyelim. Enerjinize sağlık. Arkadaşlar kolektif bir okuma. Çok isterim bu kartlar size okusun. Ama okumaz biliyorsunuz hepinizi. Kolektifin çoğunu okuyacaktır. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı sizin iyiliğiniz için istiyorum. Bazı enerjiler yoluna bakıyor olabilir. Boşuna beklersiniz arkadaşlar. Ama Nermin Hanım ben dinliyorum, keyif alıyorum. Arkadaşlar benim için önemli olan sizin tabii ki bu videoyu seyretmeniz. Çok teşekkür ediyorum dostluğunuz, desteğiniz için. Ama bireysellikte karşı taraf gerçekten yoluna baktıysa orada size söylenir arkadaşlar. Yani o zaman boşuna beklemeyin diye. O sizin iyiliğiniz için zaman kaybı. Ha, ben bunları dinliyorum, rahatlıyorum. Bu başka bir şey mutlaka. O zaman ne yaparsınız? Ümit etmeyin. Yani onu söyleyelim. Değil size kolektif olarak söylüyorum. Ama şunu da her zaman hatırlatın. Benim kolektifimi arkadaşlar çoğunuza uyumlanır. Bakın çoğunuza uyumlanır. O kadar çok arzulu okuyorum ki çoğunuza uyumlansın diye. Ama dediğim gibi kolektif arkadaşlar ilişkinizle alakalı, yönüyle alakalı, durumuyla alakalı mutlaka bir danışmanlık alın. Örneğin belki ilişkiniz bitmedi aslında. Boşuna üzülüyorsunuz değil mi? Belki boşuna melankolik enerjiler çalıştırıyorsunuz. Gününüzü daha kötü geçiriyorsunuz. Onun için öneriyorum size. Evet, güzel bir okumaydı, keyifli de bir okumaydı diyorum arkadaşlar. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.